Evet arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denge altıncı ünite A Y T on birinci sınıf son üniteniz zaten bu da. Bununla başlayacağız. Bu bölümü hem on birler hem de on ikiler için, e, görecekleri bir konudur. Kimyasal denge, sulu çözelti dengeleri, asitler ve bazlar olmak üzere üç bölümden oluşuyor. Biz şu anda kimyasal dengeyle başlıyoruz. Tepkimeye giren maddelerden herhangi biri tükeninceye kadar devam eden tepkimelere tersinmez tepkime, yani tek yönlü tepkime adı verilir. Tepkimeye giren maddelerin tamamının ürüne dönüşmediği, tepkime sonlanmasına rağmen ortamda ürünlerle birlikte giren maddelerin de bulunduğu tepkimeleri ise tersinir, çift yönlü, yani denge tepkimesi denir. Kısacası bir madde tamamen tükenmiş ise tek yönlü okla gösterilen, tek yönlü okla gösterilen tersinmez, yani tersi olmayan tepkime. Eğer tepkimede hem tepkime ileri hem de geri geliyorsa, yani madde tamamen tükenmiyorsa, çift yönlü okla gösterilen tepkime ise tersinir, yani denge tepkimesidir. Çift yönlü tersine tepkime denge tepkimesi denir. Başlangıçta reaktifler, yani girenler ürüne dönüşür. Bir süre sonra tepkime kabında oluşan ürünler tekrar girenlere dönüşür. Bu şekilde çift yönlü tepkimeler oluşur. Bu çift yönlü tepkimeler dengeye ortamı sağlamış olur. Denge tepkimeleri kapalı sistemde ve sabit sıcaklıkta söz konusu olur. Bu çok önemlidir. Kapalı bir kap olmaz ise geri dönüş olmaz. Düşünün, ağzı açık bir tencerede suyu buharlaştırırsanız tüm buharlar uçup gider arkadaşlar. Geri dönüş söz konusu olamaz. Ama kapı, ama kapalı bir kap içerisinde düşünürseniz eğer bunu, su buharlaşır, buhar yoğunlaşır gibi düşünebilirsiniz dengeyi. Sıcaklığın sabit olması sebebi de şudur. Sıcaklığı değiştirirseniz sistemin ya ürünlere ya da girenlere daha fazla kaydırabilirsiniz ve dengeyi bozarsınız anlamı çıkar. Fiziksel denge, maddelerin iç yapıları değişmeden aynı maddenin iki faz arasındaki belirli şartlarda kurulan dengeye denir. Yani fiziksel değişimlerdir. Kimyasal denge ise maddenin kimyasal yapısındaki değişmelerdir. Yani iç yapısı değişir, yeni maddeler meydana gelir. Dengeyi belirleyen faktörler minimum enerji ve minimum enerjiye eğilim isteği ve maksimum düzensizlik isteğidir. Minimum enerji eğilimi ısının olduğu taraftadır. Yani endolarda minimum enerji eğilimi girenler tarafındadır. Girenler lehinedir. Egzotermik tepkimelerde ise minimum enerji eğilimi ürünler tarafındadır. Kısacası ısının olduğu yer minimum enerji eğiliminin olduğu yerdir. Minimum enerji eğiliminin lehine olduğu yerlerdir diyebilirsiniz.
Endotermik tepkimelerde minimum enerji eğilimi tepkimenin girenler yönüne, demin konuştuğumuz gibi. Egzotermik tepkimelerde ise minimum enerji eğilimi tepkimenin ürünler yönünü destekler. Maksimum düzensizlik kalabalığın düzensizliğin en fazla olduğu yerdir. Yani tepkimede entropinin düzensizliğin arttığı yönü destekler. Entropi ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmelidir. Maddenin katı ya da sıvı halinden gaz haline geçmesi durumunda entropi artar. Yani entropiden kastımız düzensizlik artar arkadaşlar. Çünkü katı halde moleküller daha düzenli, sıvı halde daha düzensiz, gaz halinde ise tamamen çok karmaşık bir yapıya sahiptir. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza gittikçe maksimum düzensizlik, maksimum düzensizlik artar arkadaşlar. Katılardan saf sıvılar ya da sıvı çözeltilerin oluşması durumunda yine düzensizlik artar arkadaşlar. Yani X katısından X sıvısı oluştuğu zaman düzensizlik yine ürünler lehinedir demeye çalışıyorum. Veya bir sıvıyı alıp suya atıp çözdüğünüz zaman düzensizlik yine ürünler tarafına olur. Çünkü bu saf sıvıdır. Suda çözündüğü zaman örneğin alkollü su gibi daha karışık bir yapıya sahiptir. Bir kimyasal tepkimede gaz moleküllerinin sayısı artması durumunda düzensizlik artar. Bunun da mantığını şöyle açıklayabiliriz. Örneğin iki N H üç gazın olduğu yerden N iki gaz, üç H iki gazın oluşması gibi düşünebilirsiniz. Bakın iki mol gazdan toplam dört mol gaza gidiyorsunuz. Maksimum düzensizlik ürünler lehinedir diyeceksiniz. Yani gazların hepsi bakın gaz halinde ve gazların mollerinin arttığı yönde demek istiyorum. Bir gaz bir sıvıda çözünürse sistemin entropisi azalır. Bunda mantığı şudur. Gazı alıp suya atıp çözdüğünüz zaman, çözdüğünüz zaman gazın olduğu yerde biliyorsunuz maksimum düzensizlik en fazlaydı. Yani maksimum düzensizlik girenler lehine olur. Gazın olduğu yer düzensizliğin en fazla olduğu yer olduğu için. Şimdi denge hız ilişkisini çalışalım. Bu arada maksimum düzensizlik girenler lehine ise eğer, minimum enerjide ürünler lehine ise eğer denge olduğu söylenebilir. Ama her ikisi de aynı taraftaysa, örneğin ikisi de ürünler tarafındaysa denge olmaz arkadaşlar. Biri girenler lehine, biri ürünler lehine olduğu zaman denge konuşulabilir. Şimdi denge hız ilişkisini konuşalım. İleri hızın geri hıza eşit olduğu anda sistemde denge kurulur arkadaşlar. İleri hız bunların çarpımları, geri hız bunların çarpımları biliyorsunuz. Tepkimenin hızı zaman grafiği çizmişiz bakın burada.
Şu yukarıdaki tepkime, yani ileri yöndeki tepkime, bu ise o tepkimenin tam tersi, yani geri yöndeki tepkime. İleri hız, ileri hız, geri hıza eşit olduğu anda sistem bakın ne yapar? Dengeye gelir. Bunun anlamı hız sıfır falan değildir. Tepkimede duruyor falan değildir. Sadece ileri hız geri hızı eşittir. Tepkime ne yapar? Dinamiktir, hareketlidir, devam eder. Hız sıfır denmez. Şu anda burada olduğu gibi. Cümle şudur. İleri hızın geri hızı eşit olduğu anda sistem dengeye gelmiştir. Denge konumuna ulaşmıştır anlamı çıkar. Burada konuşulduğu gibi. Şimdi tepkimelerde denge durumunda nelerle karşılaşırsınız? Bir, denge gözlenebilir özelliklerin, derişim, basınç, hacim, iletkenlik gibi değişmediği, yani gözlerinizle görebildiğiniz olayların değişmediği ancak gözlenemeyen mikroskobik, yani mesela bağların kopması gibi, oluşması gibi olayların devam ettiği durumdur. Tepkimeye giren ve oluşan maddelerin derişimlerinin sabit olduğu durumdur. Yani tepkimeye giren ve ürünlerin derişimlerinin sabit olduğu durumdan kastımız şu. Bakın, X'ten Y oluşsun. Bu X'tir, bu da Y'dir. Bunların derişimlerinin sabit olduğu anda sistem denge derişimleri ve denge olduğunu gösteren yerlerdir. Denge demin konuşmuştuk. Minimum enerji, pardon, ileri ve geri tepkime hızlarının birbirine eşit olduğu durumdur. Yukarıda konuşmuştuk onu biliyorsunuz. İleri hız geri hıza eşit olduğu anda sistem dengeye gelir. Minimum enerji eğilimi ile maksimum düzensizlik durumunun uzlaştığı haldir. Kastımız şu. Minimum enerji ürünler lehine ise maksimum düzensizlik girenler lehine olduğu anda sistemde dengeden bahsedilebilir. İkisi de aynı yönde olduğu zaman tek yön tepkimedir bu. Denge falan denemez arkadaşlar. Denge dinamik bir olaydır. Yani tepkime durmaz arkadaşlar. Hız da sıfır olmaz arkadaşlar. Sistem gider gelir gider gelir demeye çalışıyoruz. Evet, soru biri kendiniz yapacaksınız. İnternet sayfamda çözümün olduğunu biliyorsunuz zaten. ikiyi, üçü, dördü, beşi, altıyı, yediyi sizin yapmanızı istiyorum. İnternet çözümlerini kontrol etmenizi rica ediyorum. Bir sıkıntı olursa da WhatsApp'tan bana sayfa numarası ve soru yollayabilirsiniz. Denge bağıntısı nasıl yazılır? Biraz hızla ilişkilidir. Örneğin yukarıdaki tepkimede ileri hızı yazdım, geri hızı yazdım. E, denge anında ileri hızın geri hızı eşit olması gerekiyordu biliyorsunuz.